Birçok sarıklı sakallı görünen İsmaila'ya bağlıyım adı altında yardım topluyor, yanlış işler yapıyor.
Ya sen şuurunu mu kaybettin? Senin yine şekerin mi çıktı? Sakalı itibarsızlaştırıyorsun. Bir düşünsene be adam. Ne demek sakallıya güvenme?
Ki bu masumcuların kursları hakkında Efendi Hazretlerinin bizzat mübarek ağzından çıkmış söz. Asla yardım etmeyin. Asla talebe göndermeyin. Asla sohbetlerine gitmeyin. 3 tane nas var.
Ey Cübbeli Hoca, camiamıza verdiğin büyük zararlardan dolayı, insanlara yaptığın haksızlıklardan, yanlışlardan dolayı seni Allah Celle Celaluhu'den ve zulmettiğin insanlardan özür dilemeye davet ediyorum.
Birçok batıl itikat, birçok batıl hareket, yapmadıkları işler yok. Bunları herkes söylüyor ve yakında da birçok çarşaf çarşaf işler çıkabilir.
Peki Adil Öksüz'e Cübbeli Hoca ne söz verdi de o gün mahkemeden, hapisten kurtuldu? Bunu açıklasanıza bize. O Fethullah Gülen'in kitabını getirdiği gün, kayıtlarının kaybolduğu gün Adil Öksüz'e Cübbeli Hoca hangi sözü verdi de içeriden çıktı? Bunu açıklayın. 2. Yanmaz kefene cevap vermemişsiniz. Ne oldu? Kefen yandı mı? Vakıf hocalarım cevap versenize. Yüreğiniz varsa cevap verin buna da.
İhvan kardeşinin canını yakıp eşkıyalarla mutlu olacağını zanneden kuş beyinli. Kesinlikle bir daha hakkınızda konuşmam ve Allah'ın haram dediği hiçbir şeyi yapmam dediğin ne varsa hepsini de hunharca yaptığının farkında değil mi acaba? O zaman birisi şunun cübbesinden tutup silkelesin şunu. Kul hakkının domuz etinden daha haram olduğunu söylesin birisi şuna. Ülkenin dilencileri bile cebimizdeki 3 kuruşu almak için Allah'ın rızasını ortaya koyarken sen cübbeli kimin rızası için yaşıyorsun? Sahillerde çırçıplak gezen kadınların olduğu bir dünyada burnunu bile erkeklere göstermeyen edep ve haya abidesi gencecik bacıma Mekke hareminde el kaldıran kabil düşünceli ve kalbi en az onun kadar fesat kokan katil beyinlerin rızası için mi yaşıyorsun? Sen Cukka Leyla'sının mı mecnunusun? İğne deliğinden mühibbanı takip ederek ihvanın kuyusunu kazmaktan bıkmadın mı ya? Kirlenmiş çağın modern Müslümanı. Senin yüzünden kimliğimizden utanır hale geldik. Farkında mısın?
Ya yalancısın sen ya. Sen yalan söylüyorsun. Efendi hakkında yalan söylüyorsun.
Sen daraldığın, sıkıştığın zaman efendi dahi satarsın cübbeli. Satarsın. Ki bunları defalarca yaptın. Cezaevine düştüğün vakit FETÖ'nün en büyük imamların bir tanesi geldi. Senin yanına geldi, seni ziyaretlerde bulundu. İsmi son derece beraber aşikar birisi. Geldi seni ziyaret etti ve kısa müddet sonra sen cezaevinden çıkıyorsun. Bu adamlar seni tutmak istedi ki orada tutardı. Ellerinde senin yasal olmayan, Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre yasal olmayan ama kendin bulursun bir yolunu tabii. 5 tane, 6 tane, 7 taneye varan nikah söz konuları vardı ki videoların cirit attı. Dersin ki öyle dedin zaten. Beni görüyorlar, fotomontajları vermiş oldum, ilim size hocalık hakkım vardır. Haram olsun ki bakarsanız şöyle olsun. Ya kime ne anlatıyorsun sen ya? Yer mi bu millet? Ha, yiyen var ha. Niye biliyor musun? Korkuyor, endişe diyor. Niye biliyor musun? Yıllardır sohbetine geldi. Bu yapmamalı diye. Ondan korktuğundan dolayı hakikaten inanmak istemedi. Ve sen cezaevinden çıktıktan sonra seni boş bırakırlar mı? Seni çıkardılar ki senden de bir parça kopardı bunlar. Ne kopardı? O var ya videolar, onları unutmazsın, ondan geri kalmazsın. Yatman, kalkman, yemen içmen senin için çok mühimdir. Ama ne var biliyor musun? Senin diline düşmektense öyle bir dilin var ki senin o dilin, acayip bir dil var sende, fırıldak gibisin. Tam bir fırıldak. Sen zerre haz aldığımız tip değilsin. Senden biz zerre haz almayız. Senin bu hastalıkların var ya. Ya sen kime yediriyorsun kendini ya? Ya sen hep tezgahtasın ya. Kullanılmaya çok müsaitsin. Her yerin fire, her yerin açık. Gel dediği zaman gelmek durumundasın. Bakma orada konuşuyorsun. Sanki var ya senin üstün amirin yokmuş gibi konuşuyorsun. İşte böyle böyle bir şey var camiamızın falan. Ben konuşuyorum. Sen öyle bir şey yapamazsın. Senin şansın yok ki ya. Sana gel dedikleri zaman geleceksin. Gittiği zaman gideceksin. Ama ne var? Sanki kendi başına özgürmüşsün gibi. Öyle takılacaksın. Bu karayükler seni nasıl buldu ya? Bu karayükler senin neren yakalandı? Bu görüyorsun sen normalde bunlarla 5 dakika aynı mecliste oturmazsın. Bu Emre denilen kişi adamı övüyorsun ya, bu cemaatte sizin gibi grup yok ya diyorsun. Sizin gibi birisi yok. Neden yok? Yok işte ne güzel tutuyorsun ya. Böyle bir vallahi yok yani. Niye övüyorsun o kadar ya? Adamlara git yaşasana madem o kadar övüyorsun. Madem bu cemaatin onlar en güzel bölümünde. Onlarla beraber yaşasana ya. Onların hocası olsana. Gece gündüz onlarla kal. Gece gündüz. Otur onlarla beraber ağzı lağım gibi. Küfür kıyamet gündüzü otur. Bir iki gün dayansana ya. Bir iki gün onlarla beraber otursana sen. Oturabilir misin? Yok. Kullanırsın sen. Kullanırsın. Aman bana da bir şey olmasın. Çok iyisiniz maşallah. Sonra nasıl biliyor musun? Kamera bitti mi? Bitti. Kaç abi kaç. Aman hızlı hızlı gidelim. Ya bu nasıl bir delikanlılık ya? Cübbeli Ahmet abinin yanında, Efendi abinin yanında, efendi efendi onlara bulaşma diyor. O çıkıyor dışarıda tutanlara diyor ki var orada FETÖ'nün grubu. Bir de kamerayla var alalım ki bak Cübbeli Efendi böyle konuştu hani diye. Çünkü mecbur yalan söylemeye yakalanmış. Yakalanmış çünkü niye? İfadesiyle sonra bunu cevaplıyor.